Çok ürkütücü durmuyor mu? Gökova sahillerinde köpek balığı görünmüş. Girmedik mi denize? He?
El ele devam ediyor herkes. El ele.
Çok kötü.
Abi! Ya yeter artık.
Günaydın.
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 Yeter lan yeter!
Kulakları kapatıyorum. Günaydın. Avradı bokli. Şşt, Prens. Prens Yankı. Prens Yankı. Prens Yankı.
Havuz var Antalya.
Da.
Havuz var asalarında.
Havuz fay Antalya'nda. Kalk King Kong manka. Saat on oldu. Hadi kalk. Hadi kalk artık çocuk. Çocuk kalk. Gözleri de açmıyor. Dur bakayım. Onu açmıyor lan. Buradan da açamıyorum. Onu onu kapatıyor bak. Onu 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 onu. Açsana oğlum gözleri. Günaydın.
Minnoş ya. Günaydın benim ağzım.
Son güne kalktık. Yani son günümüz değil aslında ama full geçireceğimiz gün.
Son full geçireceğimiz gündeyiz. Yarın çünkü yarım olacak.
Yarın yarım on ikide çıkacağız. Kokema kaka komakalar.
Ya annem çok
Koki ço poçi ço.
çok
Çoçi poçiler. Kakilamalalar.
Günaydın.
Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasıl girdim Seloş?
Çok güzeldi.
Nasılsınız, iyisiniz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Biraz önce belirttiğim gibi bugün bizim oteldeki son tam günümüz arkadaşlar. Yarın çıkışımız olacak. O yüzden bugün çekeceğimiz yine bir sürü güzel içerik var. Bir harikulade şeyler var arkadaşlar. O yüzden de başlıkta ve kapakta ne var bilmiyorum arkadaşlar. Yankı'yı şurada, tam şurada gördüğünüz üzere uyuyor hala. Uyanmıyor ısrarla arkadaşlar. Biz şimdi hep birlikte tabii Yankı da kalkacak.
Uyanamıyor.
Kahvaltıya gideceğiz arkadaşlar. Güzelce kahvaltımızı yapıp günümüze başlayacağız. Hadi bakalım video başlayalım.
Bugün ne maceralar bekliyor bizi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bugün aslında Yankı'nın günü arkadaşlar. Yankı'nın kanalında da, Prens Yankı kanalında da bir sürü bir şeyler çekeceğiz. Aquaparklar vesaire. Öyle yani o kanaldan da gidip bu videoları izleyebilirsiniz. Hadi bakalım video başlayalım. Video başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başlasın.
Video. La.
İstiyorsan sen gelmek istemiyorsan gelme. Biz çıkalım kahvaltımızı yapalım. Olur mu? Ne diyorsun?
Zaten bir şey mi?
Yemeyeceksen o zaman yatabilirsin istiyorsan. Yatacak mı? Vallahi biliyorsun zaten kahvaltı yerini. Hemen asansörün alt kata iniyorsun. Orada bulabilirsin bizi. Hiç bulamazsan lobiye git, resepsiyona git, odaya gel ya da. Ama tek çıkarsan eğer odadan kartı alıp çık, olur mu? Bizi bulamazsan tekrar girersin kartta. Selma o zaman bu kalıyor. Hadi biz gidelim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yemekler var ya, restoran tarafı perfect. Yani bir tane kötü diyeceğimiz böyle bir yiyecek. Ya bir şey bulamadık yani. Böyle çok gurme bir adam olmadığım için ve yemekle çok arası olan biri olmadığı için doğru cümleyi kuramıyorum belki ama bir tane bile böyle kötü bir yemek yemedik burada harbiden. Gerçekten öyle. Yemekhanenin özellikle kokusu mokusu hiç hiç öyle şeyler. Öyle yani yemek konusu falan böyle bambaşka gerçekten değil mi?
Aşırı güzel. Evet. Çünkü biz biraz biraz da seçeriz. Yani biz böyle her yerde, evet.
Seçeriz yani, evet. Biz çok iştahlı, şey, iştahlı değil, çok yemek yiyen birisi olması için. O yüzden dedim hani biz yemekten çok anlamayız yani ama bizi bile rahatsız etmiyorsa hiç en ufak.
Ya bana çok hitap ediyor, öyle söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Çok güzel, çok güzel tatlar.
Öyle, hadi bakalım kahvaltı yapacağız. Günaydın. Abi bu ne? Maşallah ya. Acıkmışsın. Günaydın hepinize. Seda Hanım günaydın. Arkadaşlar vallahi iki gündür yediğimiz için bugün hiçbir şey yesim yok. Böyle omlet aldım. Selma da şöyle ufacık bir şey aldı. Yemiyoruz pek bugün.
Ben akşamı bekliyorum o yüzden. Akşam yiyeceğim, evet.
Arkadaşlar tam kahvaltı yapıyorduk. Yankı hala uyanmadı, gelmedi. Can'a görev verdim. Can dedim, kamerayı al. Git Yankı'yı uyandır. Dedi de ki dedim ona, uyanmayan cimbomlu olsun de dedim kapıdan. Al kapıyı da, tamam mı? <laughs> Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi Yankı'yı almaya gidiyoruz. Kameraman Can burada, bir de Nehir bizlerle beraber. Yankı'ya şimdi bir şey diyeceğiz. Uyanmayan cibomlu olsun diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, asansöre biniyoruz ve doğru otel odasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Can, sence Yankı uyanacak mı?
Bilmiyorum.
Yani uyanmayan cimbomlu olsun diyeceğiz kardeşim.
Bence uyanır.
Yani Yankı kardeşim sen de uykucu çıktın. Ama uyanacak, ben inanıyorum. Bence daha doğrusu uyumuyor. Yorgun olduğu için gelmedi. Ama uyuyor da olabilir. Vallahi her şey olabilir. Çünkü dün zaten Luna Park videomuzu izlediyseniz hem de Aqua Park videomuzu falan izlediyseniz Cihan abiyle.
Orada çok yoruldu.
Yok, orada çok yorulduk. O videolarda çok güzel oldu. Bak rokete falan bindik. O roket falan efsaneydi yani. Şimdi koridora geldik. Acaba Yankı uyanacak mı? Cancım yani bence uyanacak. Koş koş. Kardeşim. Burası mı kardeşim?
Burası. Çıkmayan cimbomlu.
Oo Yankı Bey. Günaydın. Cihan abi yolladı.
Çıkmayan cim, cimbomlu çıkmayan.
Gel, bekliyoruz Yankı Bey, bekliyoruz.
Gel gel.
Aşağı.
Aşağı yemekhaneye.
Bak gelmeyen cibomlu dedik kardeşim, gelme.
Gelmeyen cimbomlu. Baban söyledi. Gelmezse cimbomlu dedi.
Cihan abi bizi buraya yolladı.
Allah.
Evet, Yankı geldi. Geliyor musun Yankı? Hazır mısın?
Vallahi Yankı'yı zor ikna ettik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dur bir dakika, bu benim kanal değil ki, ben niye evet arkadaşlar.
Yine konuş ya. Yine konuş.
Şimdi siz beni niye çağırdınız ki?
Biz sizi Cihan abi söyledi.
Oturmak için mi?
Hem otururuz aşağıda hem biraz yemek yeriz diye çağırdık.
Şimdi babam bir sürpriz yaparsa gerçekten.
Vallahi Yankı sürpriz olabilir yani.
Sürpriz yok.
Evet arkadaşlar, şu an şimdi Yankı'yı aldık ve aşağı gidiyoruz. Aşağıda biraz otururuz, yemek yeriz Yankı'yla. Sen yiyecek misin yemek bu arada? Otururuz en kötü ya. Hoppa.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. He canımın içi.
Niye izin vermiyorsun?
Ya arkadaşlar Yankı rokete binmek istiyor. Dün ben bindim biliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle çok dik orası yani. Yankı'dan korkuyorum.
Başından başka zaten, başından sonrası zaten normal kaydırak ki.
Evet, evet ona katılıyorum.
Başını atlattın mı bitiyor zaten.
Evet ona katılıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar ya. Bakacağız. Stresi sokuyor arkadaşlar Yankı beni. Böyle büyüyor tabii, yeni yeni şeyler denemek istiyor. Denedikçe de bizi strese sokuyor annesiyle.
Ben çok riski sevmeyen bir insan olarak çok fazlasıyla ya aklım kalıyor biliyor musun? Hiç istemiyorum.
Değil mi? Ya bir an önce o şeyden kuyudan çıksın diye bekliyorum mesela.
Hiç istemiyorum.
İki, bir. Helal olsun sana be. Bu ne karanlıktır böyle. Hakkını helal et kardeşim. Arkadaşlar roketi görüyorsunuz bakın. Gel abi yaparsın. Abi korkuyorum ben ya.
Neden korktu mu?
Vallahi çok korkuyorum. Arkadaşlar nasıl bindim ben be? Ha? Yani bu o video başka videoda izleyeceksiniz bunu, Aqua Park videosunda ama şu anda günlük vloguma devam ediyorum. Nasıl bindim arkadaş ben ya? Ben nasıl bindim arkadaş rokete? Bu arada Yankı buna biner. Net biner. Arkadaşlar bu neydi ya? Ne korktun mu? E ben sana söylüyorum ama korkacak bir şey yok ki. Bence binebilirsin ama sen bilirsin. Ya en çok binmek istersen yarın geliriz buraya. Tek bir video için senin için. Gitmeden hemen. Çıkartırız seni saat birde buraya. Bosa binersin. Ondan sonra da bineriz arabamıza, Rex'imize gideriz İstanbul'a. Ne diyorsun?
Evet, yarın olsun.
Tamam biraz düşün. Biraz düşün.
Sen bir...
Hiçbir korkacak bir şey yok abi. Sen de binersin bu arada. Sen çok rahat binersin. Senin yüksek korkun zaten yok. Tek sende su sıkıntı. Gözlerimi kapattım ben. Su vuruyor yüzüme inene kadar.
Ya anladım da ben böyle botlu kaymayı seviyorum. Mesela onlar benim için çok daha iyiydi.
Bu arada arkadaşlar video atlayan arkadaşlar şimdi diyebilir abi ne diyorsunuz, ne, nereden gittiniz falan. Şimdi bu normal bir vlog videom. Bir de arada aquapark videosu yaptık. Bütün aquaparkları tek tek hemen hemen. Bütün hepsini değil de yani böyle herhalde bir çeyreği falandır. Çok fazla aquapark var orada çünkü. Ama en tapları böyle denedik hep birlikte. En sonunda da finalde de roket denilen şurada te yukarıdan. Roket zaten biliyorsunuzdur YouTube'dan. Oradan aşağı kardeşim gömdük aşağı kendimizi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sen daha önce böyle kapsül mü ne? Bu o değil mi?
Bu o işte, o çalışmıyordu ama Tuzla'da çalışmıyordu. Binememiştim ben. Yağmurlu bir gündü hatta, hatırlıyor musun? Devam! Şimdi ahiret köprüsü.
Roket mi çalışmıyor? Nasıl? Şu an arıza var herhalde. Orası işte bu.
Ben kararımı verdim.
Aynen.
Yarın net biniyorum.
Biniyor musun? Bence her türlü binersin.
Ama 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 cesaretim falan vermez.
Tamam, ben seni bu gece eğiteceğim, merak etme. Cesaretlendireceğim seni, canımın içisin sen.
Yataktan yatağa atarsınız.
Tamam atarım. Hiçbir şey yok. Hiç korkacak hiçbir şey yok bunda. Oraya çıktığın zaman bir şey bitiyor zaten.
Alalım işte.
Çok yandım arkadaşlar. Üstüme hiçbir şey giyemiyorum. Sırtı göstereyim kardeşim. Sırt kıpkırmızı. Yankı da çok fena. Yankı, benim tişörtü ıslattım. Yankı'nın omuzlarına koydum arkadaşlar. Yankı'nın omuzları kıpkırmızı. Selma Hanım her zamanki gibi riski almaz.
Ya ben bunu şey yapamıyorum.
Güvenlik tedbirleri en ön seviyede. Kremler, mremler, gölgede kalmalar.
Ama şey, buram şu an çok acıyor biliyor musun?
Ama senin buradan yandı artık. Burayı da artık yansın be birader. Burası da yansın yani. Aslanım benim be. Amma kaydın arkadaşlar. Bu arada Yankı'nın kanalında, yani Prens Yankı kanalında Yankı'nın Aquapark tecrübeleri yer alıyor. Önce bir ufakları kaydı, sonra biraz daha orta seviye ve yüksek seviyeleri kaydı. Finalde de Big Boss yapacağız. İnşallah onu da yarın yapacağız değil mi? Yankı kanalında izleyebilirsiniz.
Yok inşallah diyeyim.
Hadi bakalım, geldik. Geldik. Boz kıran. Boz kesen Yankı. Arkadaşlar bu arada rokete binmeyi düşünürseniz yarın bir gün buraya gelirsiniz vesaire. Şunu hemen söyleyeyim size. Rokette sıkıntı şu. Çok yukarı çıkıyorsunuz. Aqua Park'ın en üst seviyesine çıkıyorsunuz. Oradan dışarı baktığınız böyle sizi geriyor yükseklik. Tamam mı? Eğer yükseklik korkunuz varsa benim gibi, o yüzden korkuyorsunuz. Ama oradan atlarken çok rahatsınız. Orada bir tek geren şu. beş saniye geriye sayıyor ya. beş, dört, üç, iki, bir diyor. iki saniye falan bekliyor. Bir anda açıyor kapağı. İniyorsun. Bu arada burada efsane bir araba var. Değişik bir rengi var arabanın.
Yanar dönerli.
Evet arkadaşlar, kahvelerimizi aldık, odaya geçtik. Yankı zaten Tarzan Rıfkı. Yankı bir arkanı dönsene. Yanıklarını bir gösterelim. Yankı kıpkırmızı arkası görüyorsunuz. Benim bir de arkamı çeksene şöyle. Şöyle bir çek bakayım. Görülüyor mu? Şöyle iyice.
Çok çok görünüyor.
Vallahi ama.
Kamerada daha fazla gözüküyor.
Ne diyorsun ya?
Daha kırmızı gözüküyor.
Of. İşte o gerçek olan. <laughs> Gerçekte olan arkadaşlar. Şimdi saat yedide akşam.
Önünde kızarmış falan.
Tabii canım, buralarda yandı. Bak parmağımı basayım anlarsınız. Of.
Oo, beyaz oluyor.
Of. Of. Oo.
Ben diğerin renk değiştirmiş.
Aynen.
Geri sayıyorlar ya üç, iki, bir diye.
Evet, beşten gerisi.
Ha, beş, dört, üç, iki, bir diye.
Evet.
İngilizce sayıyorlar.
Five. Hayır, kimse saymıyor. Orada sistem sayıyor.
Ha, biliyorum biliyorum.
Aynen. Tuşa basıyorsun, sistem sayıyor.
Ben işte sayıyor, e, saydıktan sonra roket mi diyor.
Yok, bir şey demiyor. Sayıyor, bitiyor. Bir iki saniye sonra kapak açılıyor. Vın aşağı. Ama hiçbir zorluğu yok yani. Bak ben sana söyleyeyim.
Ben bir şey de güzel olur. beş, dört, üç, iki, bir son roketti.
Ha, öyle bir şey demiyor aynen. Hadi bakalım. One.
Roket!
Arkadaşlar bu arada çok ilginç bir şey göstereceğim. Otelde baskül var arkadaşlar.
Fark etti.
Kaç kilo aldığımıza bakabiliyoruz yani.
Bakabiliyoruz.
Yemekler o kadar güzel ki. <laughs> Çık bakalım kaç çıkacak.
Ama aynı zamanda çok eğlenceli geçtiği için de vermiş de olabiliriz bak.
Tabii bence ben vermişimdir.
Onu bilemem.
elli altı nokta altı.
Wow.
Vermiş misin?
Vermişim. Süperim.
Ben çıkayım bakayım, tut bakayım.
Çünkü çok çık bakalım.
Yiyoruz, içiyoruz. seksen beş ya, ben çok bir şey vermemişim. Bir kilo kilo şeyde kıyafetlerde seksen dört.
Vermiş misin?
Yo.
Aynısı.
Gayet aynı.
Ben de aynı sayılırım aslında.
Gayet aynı. Ben bir arkadaşlar şimdi spora gidiyorum. Sonra geliyorum.
Evet.
Şu yediklerimizi bir son gecenin hatırına bari şu aşağı sahili bir gece görelim.
Eritelim.
Ha?
Vallahi
Diyorum ki son gecenin hatırına hep burada geçirdik geceyi. Bir sahile doğru bir gidelim, bir yürüyüş yapalım.
Vallahi gidelim Cihan abi, bir yürüyelim.
Aynen aynen.
Ya Yankı sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah seversen aldı bunu. Madem diyor yürüyeceğiz diyor, ben diyor elimde böyle şeyler tutacağım diyor. Nehir kardeşim benim. Arkadaşlar Can çok kötü durumda. Kardeşim hastalandı. Güneş çarptı.
O zaman sahile doğru.
Bu arada farklı gelişmeler de oldu. Buradan farklı bir tatil planımız daha var birkaç günlük. Onu da sizlerle bir sonraki videoda muhtemelen paylaşmış oluruz zaten.
O da sürpriz olsun.
O da sürpriz olsun. Aynen öyle. Şimdi gidiyoruz bir sahile gece. Şuna bak, gece gidiyoruz dedim, elini aldı ya. Böyle bir şey. Sahilde yürüyeceğiz dedim bu akşam. Hale bak. Allah'ını seversen. Bir şey olmaz. Burada bir şey olmaz. İstediği gibi yaksın ya. <laughs>
Geldi
Sahil güvenlik.
Sahil güvenlik, harbi sahil güvenlik adam ya. Yere güzel vuruyor ışık yalnız ha. Yere doğru çevirdin mi çok güzel oluyor. Bak Nehir, dikkat et kardeşim bak.
Sahil güvenlik geldi.
Hay Allah seni. Şey, Yankı'ya bak, Yankı'ya Allah'ını seversen. Suyu, şey, ışığı açmış. <laughs> Seviyor.
Aynen. Yankı tam sahil güvenlik ya.
Tam onun işleri bunlar ya.
Aynen.
Bak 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 Allah'ını seversen bak parti gibi oldu bak.
<laughs> Baksana nehirde böyle bir dans ediyor bize.
<laughs> Nehir de katılıyor ona.
Aynen.
Arkadaşlar sahile gidiyoruz. Şu anda iskeleye gideceğiz.
Oha. Bu ne rüzgar.
Oha oğlum yalnız ne kadar karanlık oğlum. Işığın yandığı yer dışındaki her yer karanlık. Tabii yine kamera, yine kamera görüyor. Bu arada inanılmaz dalga var.
Dikkat edin.
Abi yalnız felaket dalga varmış ha bugün.
Yankı dikkat et, ayakların ıslanmasın.
Aynen. Ah!
Ay.
Suya bastım ya.
Ya.
Oğlum acayip dalga var ha. Abi. Oğlum suya bak. Oha buraya geliyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz bilin, biliyor musunuz bilmiyorum. Ben hatta onun ekran görüntüsü falan aldım. Gökova sahillerinde köpek balığı görünmüş.
Balina. Oh my God.
Çok büyük denize girme.
Ne diyorsun ya?
Şu an belki buralarda var, görmüyoruz ki şu an.
Vallahi bak. Ya ne alaka ya?
Belki var Cico.
Saçmalama mısın?
Şu an belki var.
Oğlum varsa dur bakayım, görelim mi denizde?
Abi göremeyiz ki.
E nasıl göreceğiz?
Niye?
Abi karanlık.
Suyun altına sokalım feneri.
He, oldu, çalışmasın ondan sonra.
Ya oha, boz onu, boz onu tabii, boz onu.
Bu Go GoPro mu Yankı?
İskeleden görebiliriz. İskeleye gideyim.
Hadi sahilde yürüyelim biraz da.
Aa!
Oğlum suya girdim ya.
Ya aman be.
Ayağım su oldu.
Cico ıslandı.
Ben zor kurtuldum.
Sen ne terlikle Gelmedin ki yani, deniz kıyısına gezmeye geliyoruz buraya.
Oğlum gezmeye mi gidiyoruz? Deniz kıyısına değil mi çıktık? Lobide otururken bir anda denize gidiyoruz dediniz. Siz zaten terlikliydiniz, ben kaldım böyle.
Yani.
Herkes terlikli, bende böyle var. Emre abi o bu değil de. Girmedik mi denize? He?
Saçmalama.
Niye lan?
Dalga buraya kadar
Yok canım.
E, evet evet evet.
gelmiş bak.
Bak Ebrar duymazlıktan geliyor.
De,
Umru değil yani.
Emre abi girmedik mi denize?
Hayır tabii ki.
Ne?
Denize girmedik mi?
Oo.
Hayır.
Ha? Hava da soğuk ama bugün ha.
Hava da soğuk.
Yok yok soğuk.
Arkadaşlar ne kadar ürkütücü duruyor. Bu arada saat kaç? Saati göstersene bir.
Saat şöyle göstereyim.
on ikiye beş var. Bakabilirsiniz.
on ikiye beş var bu arada.
Al.
on bir
Oğlum gece yarısı deniz ha?
on bir.
Emre abi.
Belki de şurada köpek balığı bekliyor.
Ben tam girmeyeceğim.
Ya yürü abi ya ne?
Vallahi belki de bekliyor yani.
Yok mu abi?
Şöyle. Belki de bekliyor.
Ben girersem tam girmem. En fazla şuram.
Ben de tam.
Oğlum ben hayatta ayakkabılarımı çıkartmam zaten.
Çok sıkıntılı anlar yaşanabilir.
Saçmalamayın be.
Gerçekten mi?
Neyi konuşuyorsunuz siz şu an?
Yok.
Selma abla anlamadı.
Sen girecekmiş gibi ne?
Oğlum ne işiniz var?
Herkes diyor ki ben buraya kadar girerim, ben böyle gireceğim. Neyi? Bu saate girilmez. Saçmalama.
Yalnız çok ürkütücü durmuyor mu? Bir yandan da diyor ki canım bir girelim mi abi diyorum.
Şöyle yapalım. Bir yere kadar gidelim abi.
Tut bakayım.
Şöyle gel.
Aa.
Abi bir dakika dur dur dur. Elimde Selma şu çantalı şuraya koysana.
Saçmalamayın. Ne yapıyorsunuz?
Abi abi şuraya bir tutsana ya. Görünmüyor orası.
Ciddi misiniz siz?
Şuraya şey telefonları falan koyun abi.
Aa, Cici çıkar bari ayakkabılarınızdan.
Dalga.
Ne yapıyorsunuz anlamadım.
Ayakkabımı çıkartmam abi.
O zaman çorabını çıkar.
Giriyor muyuz?
Hadi bakalım.
Emre abi. En azından dizimize kadar girelim. Ne diyorsun? Zaten kamera var elimde. Ben giremem çok.
Çok ürkütücü duruyor. Gidelim.
Abi. Versene ışığı bana. Ben ışığı, ışığı elime alayım. Sizi göremiyorum. Emre abi. Işığı almam lazım. Işığı almam lazım.
Görmem lazım.
Abi ben... Ya, su oldum. Su içindeyim şu anda.
Oo.
Emre abi de girdi. Selma gelsene sen de.
Ben gelemem.
Benim şu anda ayaklarım su. Bu arada su beklediğimden sıcak.
Evet su bekle.
Evet yürü.
Ne alaka, çok soğuk.
Herkes devam ediyor.
Oğlum herkes giriyor.
Herkes el ele devam ediyor herkes. El ele.
Abi şurada bir yerde.
El ele diyorsun şimdi köpek balığı çıkacak Allah'ım yarabbim.
Görür görür devam.
Neyi köpek balığı, abartmayın ya.
Şuraya doğru tut.
Ne abartmayın.
Görür görür.
Abi burası derinleşiyor bak.
Evet.
Aa!
De.
Hayır.
Selma sen girme, şunu tut.
Ben giremem.
Zoomla buradan. Zoom, zoomla buradan.
Saçmalama.
Şuraya kadar.
Kameraya geliyor, su geliyor.
Cicio sen neyin zoom'u ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Şuraya kadar devam.
Üşüyorum.
Aa!
Ya ne yapıyorsunuz?
Dalgalı deniz. Üşüyorum.
Bak giriyorum Selma, yaklaş biraz daha.
Terliklerime taşlar girdi.
Gel Selma gel.
Ya ben neyi geleyim? Ya gelemem Cihan ya.
Gel biraz daha zoom yap.
Gelemem.
Zoomlayacağım. Şöyle gel, kenara gel.
Aa! Çok...
Abi dalga gel.
Tamam yok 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 yok. Yok yok ben gelemem.
Ben gelemem, düşerim.
Ver bana, ver bana, ver bana.
Gel ileri doğru tut. Tamam dur dur dur.
Ver bana, ver bana. Elimi yukarıdan tutuyorum.
Düşerim, düşerim. Ege'ye ver, Ege'ye ver.
Tamam böyle tutuyorum, böyle.
Evet. İleri doğru tut ha. Biraz daha ileri tut.
Tamam tutuyorum abi.
Oo.
Abi su geliyor üzerimize.
Ege Cihan yürü.
Abi.
Ege Cihan yürü.
Abi nereye yürüyeceğim? Kameraya su gelecek.
Kameraya su gelmez. Nehir gelsene.
Oğlum su var ya, beklediğimden sıcak ha.
Ben gelemem, çok soğuk.
Nehir gel.
Gel be.
Oğlum ışığı tut şuraya ya.
Çok soğuk, asla gelemem.
Arkadaşlar sudayız yarıya kadar. Bakın dizime kadar sudayım.
Işığı tut şuraya. Cihan.
Aa! Aa! Kaç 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 kaç. <laughs>
Cihan.
Aa!
Işığı tutsana.
Abi dursana be. Abi dur, dalga geliyor. Abi kamera gidecek, kamera gidecek.
Gitmez. Biraz öne doğru gel. Dalganın en keskin olduğu yerdesin. Dalga.
Ne oluyor? Şş, kim geliyor oradan?
Buraya tut kamerayı. Dalganın en keskin olduğu yerdesin ya.
Arkadaşlar ya.
Ege.
İş aldık başımıza.
Aa! Cihan biraz gel şöyle.
Çocuklara baksana.
Gel. Parti zamanı geldi.
Abi çok sudayız bu arada.
Gel gel.
Gece on ikide suya soktum bizi şu an.
Güneş. Güneş abla. Gel geyik bak. Cihan.
Aa! Aa!
Cihan.
Abi!
Ya yeter artık. Atlayacaksanız atlayın lan. Atlamayacaksanız atlamayın.
Atladı! Atladı! Atladı vallahi atladı, surata bak! Atladı surata bak! Atladı surata bak! Atladı surata bak! Panikledi ya! Aa! Ulan Efe de ya, Selma tut! Selma tut!
Ay öleceğim, çok komik.
Ben de atlayacağım. Bunu tutman lazım.
Ay saçmalamayın.
Zoom yap.
Göremiyorum. Göremiyorum. Ha gördüm, ışığı sana tutsun. Ha tamam, görüyorum şu an.
Görüyor musun?
Aa, ıslanıyorum.
Atlıyoruz biz. Gece on ikide.
Gece on ikide köpek balıklarıyla. Köpek balıklarıyla.
İki.
Dur! Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Yemin ediyorum.
Olmaz be abi.
Ve çılgınlar takımı.
Aynen öyle.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olmayı, bizleri iki milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi,
gülmeyi unutmayın. Bye bye.
Suya, suya, suya. Koş, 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 koş.
Nehir gel.
Ay çok eğlendim ya.
Ay çok güzeldi ya.
Bak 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 Cihan'a.
Yaşıyorlar ya, millet
bak, bak, Cihan burada, bak Cihan burada.
Kamera arkasında.